Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle First X-Fresh'in içindekileri sonra şekline falan bakacağız. Arkadaşlar 20 gram bu mandalina aromalı tatlandırıcı şekersiz ksilitol granül dolgulu draje şeker arkadaşlar. Evet, içindekileri hemen okuyorum. Arkadaşlar içerisinde tatlandırıcılar var. Sonra sakız mayası var. Ksilitol var. Topaklanma önleyici, aroma verici. Sonra kasya gamı, sitrik asit, ayçiçeği lesitini, nem verici, renklendirici gibi şeyler varmış. Şimdi şekline bakalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde gösterebilirim. Evet. Şekilleri böyle. Şimdi arkadaşlar tatlarına bakıp tadını söyleyeceğim sizlere. Arkadaşlar ilk başta böyle fresh dediği için galiba tam bilmiyorum ama rahatlatıyor yani, bir hava geliyor. Ondan sonra mandalina tadı falan geliyor. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. Sizlere de önerebilirim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.